وتشهد أرجلهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Dünyadan ahirete müteallik komşuluk, akrabalık, hısımlık gibi haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? İnşallah kendisi de sizlere ve bizlere olan hak ve hukukunu helal ve helal ayırdın, rahmetinden ayırma, merhametinden ayırma, mağfiretinden ayırma, cennetinden ve cemalinden ayırma. Sevgili Peygamber Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için.